Terleme özellikle yaz ayları geldiği zaman sık karşılaşılan bir problem. Biz terlemeyi iki çeşide ayırıyoruz. Bir genel vücut terlemesi, bir de bölgesel terlemeler olabilir. Son yıllarda toplumda sık karşılaşılan bir problem olmaya başladı terleme problemleri. Genel vücut terlemesi olsun, genel olarak bölgesel terlemeler olsun. Bu şekilde bir hasta bize geldiğinde biz ilk önce kan tahlilleri yapıyoruz. Genel olarak tiroid fonksiyon bozuklukları, vitamin eksiklikleri, bunun gibi bozukluklar ya da kullanılan ilaçlara bağlı bazı terleme bozuklukları olabiliyor. Bunları irdeleme yapıyoruz hastalarda. Biz bölgesel terleme olarak genelde el terlemesi, ayak terlemesi, koltuk altı terlemesi görüyoruz. Ya da bunların çeşitli kombinasyonları oluyor beraber. Boyun terlemesi, baş terlemesi olabiliyor sadece. Baş, boyun, yele bölgesindeki terlemeler olabiliyor. Ya da sırt terlemesiyle lokal olarak karşılaşabiliyoruz. Hastada eğer baş, boyun terlemesi, yüz terlemesi özellikle varsa ve akşamları da oluyorsa biz böyle astım, alerji, geniz eti, bademcik problemleri var mı diye ya da uyku apnesi var mı diye, horlama var mı diye sorguluyoruz ve bunun muayenesini yapıyoruz. Çünkü gece horlama, nefes durmaları, sıkışıklık, alerjik problemler, geniz eti gibi problemler nefes alışverişindeki akışı engellediği için, nefes problemleri yarattığı için zorlanmaya bağlı olarak yüz terlemesine, vücut ve baş boyun terlemesine sebebiyet verebiliyor. Terlemeler için yaptığımız testlerin neticesinde bir patoloji saptamazsak genel olarak tedavi kısmına geçiyoruz ki terlemelerin çoğunda yapısal oluyor. Yani bünye meselesi oluyor ya da bazen bazı ailelerde genetik olarak terleme daha fazla olduğu saptanmış, görülmüş. Biz genel olarak vücut terlemesi, aşırı terleme problemleri olduğu zaman tabii kilo vesaire vermesini de önerebiliyoruz. Bu hastalara eğer bir kilo problemi varsa bu da terlemeyi arttırabiliyor. Genel bir vücut terlemesi durumlarında bu yazında artış gösterdiği için bazı ilaçlar kullanabiliyoruz. Yani aşırı terleme durumlarında yaz zamanı dönemsel olarak kullanılabilecek ilaçlar. Lokal terlemelerde de bazen tercih ediyoruz bunları ama lokal terlemelerde de kullandığımız başka tedaviler de var. Bunlardan birisi mesela iyontoforez tedavisi. Bunu hastaya evde almasını söylüyoruz. Galvanik akımla çalışan bir sistemi var. Her akşam oturup el terlemesi için bu ufak havuzlar var. İçi su dolu. Bunların içine ellerini koyuyor ve bir galvanik akım oluşturuluyor. Ve böylelikle ter bezlerinin ter salgılanmasında bir baskılanma oluşuyor. Yine koltuk altı pedleri var bunlar için ve ayakta da kullanılabiliyor. Ama biraz zahmetli çünkü her akşam hastanın oturup bu işlemi yapması gerekiyor belli bir süre. Onun dışında alüminyum içerikli bir takım rolonlar ya da kremler var. Bunlar da el, ayak ya da koltuk altı terlemesi için kullanılabiliyor. Ama bunlar da biraz zahmetli çünkü sabah akşam kullanılıyor, çok sık kullanılıyor. Ya da bu kremin rahatsız edici bir etkisi olabiliyor. Ya da kozmetik olarak bir kaşıntı vesaire gibi ya da alerjik durumlar gözlenebiliyor bu kremlere karşı. Biraz daha az zahmetli olan ve biraz daha kalıcı çözüm oluşturabilecek bizim de en sık yaptığımız tedavilerden biri botoks tedavisi. Botoks tedavisini biz koltuk altı için direkt olarak öneriyoruz. Çünkü genellikle etkisi bir sene boyunca Ve devam etmekte. İlk 6 ay etkisi yoğun olarak devam ediyor. Daha sonra yaza giriş dönemlerinde yapıyoruz genelde. Hani Mart, Nisan, Mayıs dönemlerinde. Etkisinin en çok gözüktüğü ve terlemenin de sık olduğu yaz aylarını rahat geçiriyor hasta. Kışa doğru etkisi azalıyor tekrardan botoksun etkisi ama kışın da zaten terleme de azaldığı için tek enjeksiyonla bir seneyi rahat bir şekilde geçirmiş oluyor. Yine el terlemeleri için, ayak terlemeleri için de botoks tedavisini kullanmaktayız. Botoks tedavisini poliklinik şartlarında yapıyoruz. İlk önce eli dezenfektanla sildikten sonra lokal anestezik kremler sürüyoruz. Ağrı eşiği düşük olan bazı hastalarımız için bilek kısmından uyuşturmalar, enjeksiyonlar yapabiliyoruz. Belli bir süre bekledikten sonra eldiven de giydiriyoruz bu lokal anestezinin etkisinin artması için. Ve sonrasında belli alanlara enjeksiyonlar, iğneler yapıyoruz. Belli bir, yani şiddetli bir acı olmamakta, ufak bir sinek ısırığı şeklinde bir acı hissetmekte genelde hastalar. Ayak altı için de aynı şekilde lokal anestezik kullanmaktayız. Soğutucu spreyler de kullanmaktayız ağrı eşiği düşük olan hastalar.